Can Suyu, Nur Ağacı. Metin Yusuf Ziya Özkan. Yöneten Ömer Parlak.
6. bölüm.
Bediüzzaman bir yıla yakın Cizre ve civarında kalır. Birçok talebesi olur. Bu sırada 17 yaşındadır. Mustafa Paşa da istenenleri yapar. Bir gün Mustafa Paşa Bediüzzaman'ı at yarışına davet eder. Kasti olarak huysuz, serkeş bir at verir ona. Atlara binerler ve yarış başlar.
Başlayalım mı?
Hay hay, başlayalım.
Hadi.
Fakat bu ata sahip olamıyorum ben. Nereye gidiyorsun mübarek hayvan? Eyvah, halkın üzerine doğru gidiyor. Dur, dur mübarek.
Eyvah! Bu at Molla Said'e değil de başkasına zarar verecek. Yoksa şimdiye kadar ona binen bu kadar üzerinde kalamadı.
Yapma mübarek hayvan. Bak Mustafa Paşa'nın atı nereye gidiyor? Onunla yarışsana.
Dikkat edin! At üstümüze geliyor! Dikkat edin! Kenara çekilin! Dikkat edin! Eyvah! Oyun oynayan çocukların üzerine gidiyor. En iyisi yumayım gözlerimi.
Dikkat etsene! Hey!
Şöyle bir gözümü aralayayım da bakayım ne oldu. Allah! İşte olanlar oldu. Paşanın adamları hançerlerini çektiler. Eğer çocuk öldüyse Molla Said'i öldürür bunlar.
Molla Said! Molla Said! Ne yaptın sen?
Zavallı çocuk hareketsiz kaldı. Öldü mü acaba?
Bir dakika. Kimse kıpırdamasın, yoksa elim tetikte.
Çocuğu öldürdün ama.
Hakikate bakılırsa çocuğu Allah öldürmüş. Zahire bakılırsa at öldürmüş. Sebebe de bakılırsa çocuğu Mustafa Paşa öldürdü. Çünkü bu atı bana o verdi. Şimdi herkes olduğu yerde kalsın. Ben çocuğa bir bakayım. Eğer ölmüşse o zaman harp ederiz.
Hala ölmüşse diyor. Çocuk hiç kıpırdamıyor ki.
Gel bakalım güzel çocuk. Çeşmeye kadar gidelim.
Çeşmeye gidiyor. Ne yapacak ki?
Boşuna uğraşma Molla Said. Ölüyü diriltemezsin.
Öldüren de, dirilten de Allah'tır. Allah'ın her şeye gücü vardır. Allah'ın her şeye gücü yeter.
Çocuğu suya tutuyor. Aa! Çocuk canlandı.
Çocuk canlandı.
Nasıl da gülüyor yaramaz.
Mustafa Paşa bir süre Bediüzzaman'ın sözünden çıkmaz. Zaman zaman yeniden ikaz icap etse de gidişat fena değildir. Bir gün talebesi Salih'le birlikte Bedevi Arapların meskeni olan Bira çölüne giderler. Bediüzzaman uzaklaşınca Mustafa Paşa hemen gevşer. Oradayken Mustafa Paşa'nın tekrar zulme başladığı haberi gelir. Yeniden Cizre'ye döner. Tavizsizdir, kararlıdır. Önce nasihat eder.
Yine mi zulme başladın? Artık seni öldüreceğim. Şakam yoktur Mustafa Paşa.
Şakası yokmuş. Ne yaparsın yani?
Daha önce söyledim. İslamiyet zulme ve zalime hayat hakkı tanımaz. Bu konuda vazifeliyim. Seni Allah'ın izniyle öldürürüm.
Ben haklarımı kullanıyorum.
Ben de vazifemi yapıyorum.
Çok olmaya başladın sen, biliyor musun?
Allah'ım, tebliğ ettim, açıkladım, tehdit ettim. Ama paşa nefsine yediremiyor. Senin yoluna değil şeytanın yollarına tabi oluyor. Artık sen bilirsin Allah'ım.
Git başka yerde konuş bunları.
O zaman günah benden gitti.
Ne yapıyorsunuz Seyda? Aman!
Emir aldım. Bu zalimi öldüreceğim.
Yeter be! Yeter artık! Vurun şunu!
Mustafa Paşa Bediüzzaman'ı anlamaz ve öfkeyle üzerine yürüyünce ortalık karışır. Mustafa Paşa'nın oğlu Abdülkerim'in ricası üzerine Bediüzzaman tekrar Biro çölüne doğru yola çıkar. Dağlar eşkıya kaynamaktadır.
Dur! Kaldır ellerini! Teslim ol!
Bunlar beni bırakmaz. Yine yolumu keserler. Fakat Allah büyüktür. Evet, işte geliyorlar.
Dur! Hiç silahına davranma. Hepimizi öldüremezsin. Birkaçımız ölsek de bu işi bitireceğiz. Değerli neyin varsa koy şuraya.
Değerli bir şey? Ben de sizin işinize yarayacak değerli şeylerden var mı acaba? Belki silahım bir kıymet ifade eder. Aslında var. Ama siz o değeri bilir misiniz bilmem.
Ben bunu Miran aşireti içinde gördüm ya. Mustafa Paşa'nın başının derdi bu genç. Meşhur bir molla bu.
Mustafa Paşa'yı anma bana.
Onu terbiye eden alim genç işte bu kurban.
Terbiye eden mi?
Evet, bir ara Mustafa Paşa zulmü bıraktı. Namaza başladı ya.
O Molla Said dedikleri zat bu mu yani?
Evet, Molla Said'i meşhur. Bir şey daha diyorlardı ama.
Benden ne istiyorsunuz?
Tamam, bir de Bediüzzaman diyorlardı işte. Bu çok mübarek bir insan ağam.
Biz de o kadar kötü değiliz canım. Sizi rahatsız ettik, özür dileriz. Nasıl hitap edeceğimi kestiremedim, kusura bakma.
Silahı almayacak mısınız?
Silahınız size lazım olur efendim. O sizin. Tekrar özür dileriz. Nereye gidiyorsanız size refakat edelim.
Bana tahammül edemezsiniz. İzin verin ben kendi halimde gideyim.
Öyle demeyin efendim. Buralar eşkıya kaynıyor. Ne olur ne olmaz.
Merak etmeyin. Allah büyüktür.
İçimiz rahat etmeyecek ama.
Çok yiğit bir molla bu. Kabul etmez. En iyisi biz uzaktan takip edelim.
İşinize bakın siz. Sağ olun. Lütfen.
Böyle adamlara bayılırım be. Ölür gider fakat baygınlık göstermez.
Dostu Allah olanın başka yardımcıya ihtiyacı olmaz. Dost olarak Allah yeter.
Yol boyunca kendisini korumak isteyen eşkıya grubuna olumlu cevap vermez. Nerede, ne zaman, hangi halde bulunursa bulunsun, minnet borçlanmaya tahammülü yoktur. Nusaybin'e uğradıktan sonra Mardin'e gelir. Mardin, 640 yılında Hazreti Ömer'in halifeliği döneminde İslam topraklarına katılmış bir şehirdir. Osmanlı Devleti'ne katılması ise Yavuz Sultan Selim'in Çaldıran zaferiyle olmuştur. O dönemde Diyarbakır vilayetinin 3 sancağından biridir.
Padişah herkesi pek çok sıkıyor ama haklı. Bütün azınlıklar muhtariyet peşinde.
Berlin Kongresi'ne göre Müslümanlara Anadolu'da hayat hakkı kalmıyor.
Bazı yolsuz ve soysuzlar da güya devlete hizmet ediyor.
Kimden söz ettiğini anlayamadım.
Birileri bu halkla oynayarak ekmek kazanıyor işte, o kadar.
Biraz daha açar mısın?
Siyasi gayelerle kurulan bazı müesseseler şahsiyata kaydı. Sapla saman karıştı. İşin ucu kaçtı Selim. Birileri durmadan halkın heyecanını körüklemekte.
Lakin halk memnun değil. Birçok hoca da memnun değil.
Basit kusurları bile umumi efkarın gözünde büyütüyorlar. Fakat ben de hürriyet taraftarıyım.
Ama efendim duymasınlar.
Duydular, biliyorlar. Bu yüzden başım her gün ayrı derde giriyor. Yalnız ben hakiki hürriyetten söz ediyorum. Sadece birilerine mahsus bir hürriyetten değil.
Yani?
Kimse aklı selimini işletemiyor. Doğruyla yanlışı ayıramıyorlar. Akıl yok. Sadece hissiyat ve küçük hesaplar hakim her yerde.
Ya bu isyanlar? Sason'da Ermeniler isyan etmiş.
Berlin Anlaşması'nın meyvelerini toplamak istiyorlar işte.
Balkanlar da kaynıyormuş.
Kurt sürüsü içinde birisi yaralansa ve yarasında kan görülse diğer kurtlar onu parçalar, atarmış. Kurt kocayınca köpeklerin maskarası oluyor işte.
İstanbul'da gizli cemiyetler, komitalar kuruluyormuş.
İstibdat kavramların netleşmesine fırsat vermez. Şer şebekeleri bu durumdan daha çok istifade eder. Gayri memnun olanlar daha ziyade yıkıcı güce alet olurlar.
Siz de hürriyete tarafsınız ama.
Hakiki hürriyete, kaynağını Kur'an'da bulan gerçek hürriyete taraftarım. Hürriyeti savunan bazıları mevcut durumdan daha da istibdatçı olabilirler. Ama hakka dayanan hürriyetten kimseye zarar gelmez.
Sizi de şikayet etmişlerdir.
Etmişler.
Bediüzzaman Mardin'de Cemaleddin Efgani mesleğiyle Sinusiye tarikatını de tanıma imkanı bulur. Dünya siyaseti ve Osmanlı Devleti'nin durumu ile ilgilenmektedir. Kendine güveni tamdır. Herkesin adını söylemeye korktuğu bir dönemde hürriyet mücadelesi verenleri destekler. Hürriyet hakkındaki fikirlerini pervasızca ifade etmektedir.
Nerede kalıyorsunuz?
Şeyh Eyüp Ensari'nin evinde kalıyorum.
Talebe?
Hiç talebesiz kalmıyorum. Şehide Camii'nde ders veriyorum. Bak, şu gelen Kasım da benim talebem.
Şeyhin oğlu bu.
Evet. Kasım, minareye çıkalım mı?
Olur, çıkalım.
O demir korkulukları görüyor musun?
Evet.
Onların üzerine çıkalım mı, ne dersin?
Kim? Ben mi sen mi?
Bediüzzaman talebesi Kasım'la Ulu Cami minaresine çıkarlar.
Allah Allah. Minarede ne yapacaklar ki?
Kasım, gel burada biraz dolaşalım.
Nerede?
İşte burada.
Allah Allah. Molla Said şerefedeki korkuluk demirinin üzerine çıkıyor. Çıktı.
Yapma. Ben iniyorum, yapma. Ne yapıyor?
Bak. Şerefenin demir korkuluğu üzerinde. Ellerini açmış uçar gibi dolaşıyor. Nasıl da korkusuz maşallah. Baksana, herkes ona bakıyor.
Allah korusun. Bir düşerse benden bilirler. Ama görüyorsun ki ben yanında değilim. Yoksa beni sevmeyenler Kasım ona suikast yaptı, öldürdü diyebilirler.
Molla Said'in neşesine baksana sen. Uçuyor sanki.
Millete de seyirlik vaka lazım. İşte gören toplanıyor. Ben bakamayacağım.
İniyor iniyor.
Niçin korktun keçeli keçel?
Çok yüreklisiniz. Neden?
Her şey ya bizatihi ya da neticesi itibariyle hayırdır kardeş.
Hiçbir şey anlamadım.
Anlarsın. Biz derse gidiyoruz.
Ben de gelebilir miyim?
Tabii ki. Buyurun.
Genç Said'in halleri kulaktan kulağa Nurs köyüne kadar ulaşır. Anne üzülür ama baba için için sevinmektedir. Fakat sevincini belli etmemeye çalışır. Bediüzzaman'ın fikirleri ve fikirlerini fütursuzca ifade etmesi Mardin mutasarrıfı Nadir Bey'i tedirgin etmiştir. Nadir Bey, Bediüzzaman'dan kurtulmak ister. Bitlis'e sürgün eder. Yolda kaçmasın diye de ellerine ve ayaklarına kelepçe vurdurur. Ve iki jandarma nezaretinde yola çıkarlar.
Eyvah! Molla Said'i fena yakalamışlar. Ayaklarını da atın altında kelepçelemişler ya. Ne suç işledi ki bu?
Bir şey mi dedin arkadaş?
Kim? Ben mi?
Ne konuşuyorsun kendi kendine? Varsa bir söyleyeceğin açıktan söyle.
Artık kimse açıktan söylemez söyleyeceğini.
Neden?
O söyledi. İşte hali.
Hadi, hadi, hadi uzaklaş buradan. Bir de seninle uğraşmak zorunda kalmayalım. Yürü.
İşte hürriyet bunun için gerekli. Bilmem anlatabildim mi?
Yürü hadi yürü.
Öğle ezanı okunuyor.
Duyuyoruz. Sağır değiliz herhalde.
Bakın orada bir çeşme var. Çözün beni de namazımı kılayım.
Böyle emir aldık, kusura bakma.
Beşerin emri Allah'ın emrinden daha mı önemli?
Bitlis'e gidince kılarsın.
Vakit geçer. Vakit namazın şartıdır.
Kusura bakma Seyda.
Şimdi siz namaz kılabilmem için benim kelepçelerimi açmayacak mısınız?
Ya namaz için açıp sonra yine bağlasak mı?
Ya bir daha tutamazsak? Bu civarda hiçbir pehlivan onu tutamamış biliyor musun? Oldukça güçlü bir çoban vardı. Onu bile yenmiş bu. Ne olur ne olmaz.
Ne yapacaksınız?
Kusura bakma, böyle emir aldık.
Yani şimdi siz beni çözmeyecek misiniz?
Maalesef.
Allah'ım sen bilirsin.
6. bölümün sonu. Yarın yeni bölümde görüşmek üzere.
Burç Prodüksiyon.